Tutankamon. Kleopatra'yı Türkiye'ye kaçırdılar hem de iki bin yirmi iki yılına. Ne? Benim organları getir kavanozdan. Çabuk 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 benim organları çıkar. Baba geldik. Oğlum bu ne lan, çıkar çıkmaz iki yüzlük olduk.
Yavrum şu poşetleri taşımamda yardım eder misin?
Abla şu an olmaz ya.
Kalpsiz herif ya.
Alo Potifar. Oğlum sen benim kalbimi koymadın mı lan, millete kepaze oluyorum burada. Lan salak mısın sen? Abi afiyet olsun. Buralarda bana benzeyen bir kadın gördün mü ya?
Görmedim baba. Gel beraber afiyet olsun.
Vallahi olur aslında. Gerçi... Oğlum midemi de koymamış ki bu çocuk, salak ya.
Kardeşim erkek adam göz kalemi mi sürer gözüne ha?
Alo Potifar. Şu benim taşakları göndersene ya. Üst çekmecede kavanozun içinde. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Her şeyi unutuyorsun. Manyak mısın? Millet üzerime geliyor. Gerizekalı.
Ah. Abi şu on lirayı iki beşlik yapar mısın bozuğun varsa ya?
Babacım beynimin sol tarafı yanımda değil. Uzak dur benden. Tutankamon! Kleopatra! Benim için geleceğini biliyordum. Öp beni. Tam zamanı. Hemen şimdi burada mı? Evet hemen şimdi. Nerede?
Ne nerede?
Lan bunu da mı koymadın?